Kurban Bayramı tatili ile birlikte, özellikle tatil bölgelerinde yoğun araç kuyrukları oluştu. Ölüdeniz'deki Kumburnu ve Belcekız'da ise yoğunluk yaşandı. Sıcaktan bunalan tatilciler, Ölüdeniz'in turkuaz suyunda serinledi. Macera tutkunu tatilciler ise Babadağ'dan yamaç paraşütüyle uçuş yaparak eşsiz Ölüdeniz manzarasını kuş bakışı seyretti.
Dün itibariyle e, Ölüdeniz'de yoğunluk başladı. Trafikten anlaşılıyor zaten. Otellerimiz belirli doluluğa ulaştı. E, yarından itibaren de daha da dolu olacağına, yüzde yüz doluluğa ulaşacağına inanıyorum. Şu anda rezervasyonlar onu gösteriyor. Aşağıya iniş, Ölüdeniz'e iniş yolunda biliyorsunuz tek şerit, çıkış yolu e, çift şerit olduğu için ikinci şeridi aşağıdan yukarıdan gelenler de kullanıyor. Bundan dolayı da kazalara neden olabiliyor. O yüzden trafik kurallarına uymalarını, hız konusunda hız limitlerine uymalarını önemli rica ediyorum.